Buradan bir deneyelim bence.
Ya tamam, deneyelim abi. Aa, bak bir de burada bir yoncamız var arkadaşlar. Şöyle bir tık hızlı giriyorum.
Yani sert virajın var.
Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün, bugün arkadaşlar kanaldaki C sedanlarda eksik olan bir arabayı tamamlamaya geldik. Bildiğiniz gibi en güncel Ford Focus kanalda yok. O yüzden şu anda Ford Tepretoğlu'na yeni Focus'u incelemeye geldik arkadaşlar. Özelliklerinden, donanımlarından, motor seçeneklerinden, elimden geldiğince her şeyden bahsedeceğim. Daha sonrasında da bir test sürüşüne çıkacağız. Bildiğiniz gibi Ford'ların en çok öne çıkan noktası genellikle zaten sürüş hissiyatı oluyor. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için önemli. yüz bir bin abone olmuşuz bile. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım en güncel Ford Focus videosu başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bu sefer gerçekten ilginç bir e, lokasyondan kaydı başlattığım bir video ile beraberiz. Neden diyecek olursanız şu anda mecburen çimenlerin üstündeyim. Karşımda yeni Focus var. Hemen arkamda da arkadaşlar gördüğünüz gibi otoban bağlantı yolu var. O yüzden biraz ses gelirse eğer kameraya lütfen kusura bakmayın. Bildiğiniz gibi kanalda aslında Focus'un makyajsız olan videosu var. Yağmurlu bir günde Semih ile beraber videosunu çekmiştik. Bugün arkadaşlar makyajlı kasasıyla beraberiz. Zaten şu anda bizim kullanacağımız araba iki bin yirmi dört ama iki bin yirmi beş ile zaten herhangi bir farkı bulunmuyor. O yüzden iki bin yirmi dört olmasının herhangi bir dezavantajı yok bizim için. Şimdi ilk olarak makyaj farklarından bahsedeceğim. Daha sonrasında motor seçenekleri ve paketlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben size ilk olarak makyajla dikkatimi çeken noktalarını anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar bu arabada Focus'ta, güncellenen Focus'ta makyajla en belirgin hale gelen nokta arabanın kesinlikle ön tarafındaki değişiklik. Arkasında açık konuşmak gerekirse ben çok fazla bir şey fark edemedim. Ee, galiba farların içerisinde bir değişiklik olmuş ama genel itibariyle, genel itibariyle makyajsız haline çok benziyor. Ancak ön tarafta arkadaşlar işler öyle değil. Özellikle far yapısı zaten makyajsız olanından en çok ayıran noktası bence kesinlikle far yapısı. Daha böyle uzun ve keskin bir far bu sefer ön tarafta bulunuyor. Açıkçası arabanın tasarımını da, ya bence bir arabada tasarımı en çok belirleyen şey arkadaşlar far. Öncekine göre farlar çok daha güzel hale gelmiş bence. Ön tarafta da tabii ki de farklar var. Panjurun olduğu yerlerde arkadaşlar fark var. Mesela Ford logosu direkt panjurun orta kısmına gelmiş. Eskiden şuradaydı. Alt tarafa gelmiş. Ve tamponların alt taraflarında da makyajsızına göre bir güncelleme var. Yani arabanın en çok arkadaşlar farkını ön tarafında hissediyorsunuz. Onun haricinde farlardan bahsetmişken L E D farlarımız var. Zaten şöyle yan tarafında burada Ford L E D diye yazıyor. L E D far standart. Hangi paketini alırsanız alın L E D far standart olarak Focus'a geliyor.
Ama bu dinamik led far dediğimiz far sistemi opsiyon olarak sunuluyor. Bilginiz olsun. Yani işte uzun far asistanı vesaire bunlar opsiyon listesinde. Açıkçası benim gördüğüm kadarıyla teknik broşüründen baktığımda opsiyon listesine ekletebileceğiniz pek çok şey var. Aslında onların bazıları bence standart olarak sunulabilirdi. Şimdi bizim bugün incelediğimiz araba arkadaşlar Titanium Steel paket olarak geçiyor. Bir de bunun üstünde Titanium X var. Şimdi Ford'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Ford'un sitesine girdiğinizde, fiyat listesine baktığınızda karşınıza pek çok seçenek çıkıyor. Ben normalde başka e, hiçbir marka modelde bu kadar fazla, bu kadar fazla seçeneği olan bir fiyat listesi açıkçası görmedim desem yeridir. Focus'a girdiğiniz zaman kasa olarak çok fazla seçenek çıkıyor. Sedan, Station Wagon ve Hatchback olarak üç farklı kasa var ve üç, bu üç farklı kasa için de farklı donanım seçenekleri var. Sedan'ın da Titanium Steel ve Titanium X var. Diğerlerinde de Active Steel ve Active X olarak geçiyor arkadaşlar donanım seçenekleri. Bizim şu anda inceleyeceğimiz araba Titanium Steel. Titanium X ile aralarındaki farkları arkadaşlar direkt böyle hani denk geldikçe sizlere göstereceğim. Mesela ilk olarak göstermek istediğim, hemen şöyle jantlarına gelelim. Bakın burada iki yüz beş elli beş on altı ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Ama Titanium X alırsanız jantlarınız o zaman on yedi inçe çıkıyor. Titanium Steel aldığınızda on altı inç jantlarla beraber geliyor. Arabanın arkasına doğru geçelim isterseniz. Şöyle arkasına geldiğimizde arkadaşlar ben bu arabanın önden görüntüsünü gerçekten seviyorum. Fakat arkadan baktığımda açık konuşmak gerekirse çok fazla benim içime sinmiyor arka tasarımı. Tasarım göreceli bir kavram bildiğiniz gibi. Beğenen olabilir, beğenmeyen olabilir. Arkası bana biraz daha açıkçası eski nesil gibi, e, geliyor. Arkada da yine led farlarımız var ama siz şu anda ara görüntülerde görüyorsunuzdur. Sinyaller hala halojen şekilde yanıyor. Şimdi ben size bagajını, arka diz mesafesini göstermeden motor seçeneklerinden bahsedeyim. Şimdi bizim şu anda kullanacağımız arabanın motoru arkadaşlar bir beş EcoBlue, yani bir beş dizel, yüz on beş beygir, iki yüz elli Newton metre torku olan, on bir nokta sekiz saniyede sıfır yüze hızlanabilen ve şanzıman olarak da sekiz ileri tork konvertörlü bir şanzıman kullanan bir motor şanzıman kombinasyonu var. Daha öncesinde yine bu bir beş dizel ünite vardı ama yüz yirmi beygir ve üç yüz Newton metre tork olarak geliyordu. Onun haricinde motor seçenekleri olarak da yani bu arabayı farklı motor seçenekleriyle de görebiliyorduk. Şu anda, e, içeride konuştuğum kadarıyla sadece bir beş dizeli varmış ama baktığınızda bir beş benzinlisi var. yüz yirmi üç beygirlik olan ve orada şanzıman da değişiyor. altı ileri bir şanzıman geliyor. Onun haricinde bir sıfır EcoBoost'u var. yüz elli beş beygir. O da mesela benim çok merak ettiğim bir motor. Hatta şanzıman da yedi ileri çift kavrama geliyordu sanırım onda. Ve hani yüz elli beş beygir bir sıfır bir motor. O da çok merak ettiğim bir kombinasyon. Ama açık konuşmak gerekirse bu arabanın en çok tercih edilen motor şanzıman kombinasyonu şu anda karşımızda duruyor arkadaşlar. bir beş dizel, sekiz ileri otomatik. C segmentinde özellikle sedan kulvarda şu anda arkadaşlar aklıma gelen sedan C segmenti Corolla, Octavia ve Civic şu anda aklıma geliyor. Bunların hepsi segmentinde aslında önemli rakipler. Focus da o önemli rakiplerden bir tanesi. Çok kibar küçük bir anahtarı var. Ben Focus'ta böyle biraz daha ele oturan bir anahtar olmasını isterdim. Dolu dolu bir anahtar benim daha çok hoşuma giderdi. Şuradan bagaj tuşuna iki kere bastığınızda Bagajını kendisi açıyor. beş yüz on bir litre bagajı var. Bagaj anlamında bence oldukça güzel. Litre anlamında hiçbir problemi yok. Hem yükseklik anlamında bir problem yok, hem derinlik anlamında bir problem yok. Yani C segmenti sedan bir araba almak istediğinizde Focus bagaj anlamında kesinlikle sizi tatmin eder arkadaşlar. Şöyle altında kaldırdığınızda burada tam boy olmasa da bir tane stepne var. Bilginiz olsun. Tamir kitindense stepne olması her zaman daha güzeldir. Şöyle bagajımızı kapatalım. Şöyle bir arkasına binelim. Yani bence Focus'ta iç hacim anlamında hiçbir problem yok. C sınıfında sedan bir otomobilin karşılaması gereken her şeyi hacim olarak kesinlikle karşılıyor. Baş mesafesi de öyle, diz mesafesi de öyle, bagaj olarak da öyle. Hacim anlamında bu arabanın hiçbir problemi yok. Ve bakın ön tarafta makyajsızına göre olan değişiklikleri buradan daha net görebilirsiniz. Bir de bakın burada şaft tüneli yok arkadaşlar. Şaft tünelinin olmaması bayağı rahatlatıyor. Bir de bakın şimdi Titanium X ile Titanium Steel'in farklarından bir tanesi. Burada gördüğünüz gibi arkada bir kol dayama, bardaklık vesaire yok. Ama eğer Titanium X alırsanız arkada bir kol dayamanız ve bardaklığınız geliyor. Bilginiz olsun. Aa, dikkatimi çeken bir nokta bakın. Kapıların içleri kaplı. Hem de arka kapıların içleri kaplı. Yani bunu çoğu arabada açıkçası ben görmüyorum arkalarda. Focus'ta bunu görmek beni mutlu etti. İsterseniz ön tarafa doğru geçelim. Bakın ledler bu şekilde yanıyor. Gördüğünüz gibi. Ama sinyaller yansaydı halojen bir şekilde yanacaktı. Şimdi anahtarsız giriş ve çalıştırma konusundan bahsedeyim. Yine arkadaşlar, hatta şöyle içeriye binelim, içerideyken bahsedelim. Anahtarsız çalıştırma arabada var ama anahtarsız giriş yok. Titanium X aldığınızda anahtarsız giriş geliyor. Ee, yine X ile Steel'in farklarından bir tanesi de bu. Şimdi anahtarımızı şöyle koyalım. Sanırım kablosuz şarj da yine aynı şekilde, evet, Titanium X'e olan bir özel olan bir seçenek. Ben şöyle bir marş basmak istiyorum. Ha bak elim yanlış yere gitti. Start stop tuşunu hemen böyle ulaşabileceğiniz kolay bir yerde. Motor çok hızlı çalışıyor. Yani neredeyse marş basmıyor desem yeridir. Anında alıyor arkadaşlar. Klasik Ford kadranlarımız burada. Şimdi kadranlardan vesaire bahsetmeden önce şu ortada gördüğünüz gibi bakın burada devasa bir ekranla güncellemişler orta tarafı. Ee, burada mesela modlarımızı görüyoruz. Eco, normal ve sport olarak şu şekilde modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Güzel de buraya bir animasyon koymuşlar. Ekran sadece böyle biraz bana e, ya herhangi bir takılma donma olmuyor ama biraz bir gecikmeli gibi hissediyorum kullanırken. Şimdi burada sürüş modları ve sürücü desteği tarafı var. Sürücü desteğiyle geldiğinizde arkadaşlar şeritte tutma sistemi, çarpışma önleme yardımcısı ve geri görüş kamerası. Gecikmesi ne oluyor onu bilmiyorum. Mesela bunu aktif ettim ki gecikme özelliği. İstemiyorum öyle bir şey. Çarpışma önleme yardımcısı gibi sistemleri görüyoruz. Bu G S R iki ile beraber gelen ama işte adaptif cruise kontrol gibi ne yazık ki seçeneklerimiz e, opsiyon listesinde yer alıyor. Onu da söylemek lazım. Şeritte tutma sistemini de illa ekrandan değil şurada arkadaşlar hemen selektör kolunun, sinyal kolunun üstünde şuraya bastığınızda Buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Vitesi burada orta tarafta arkadaşlar çevirmeli bir şekilde bir vites seçici yapmışlar. Park freni, auto hold'umuz burada. İki tane bardaklığımız, içinde küllüğümüz de var burada. Arabada eşya gözü anlamında hiçbir problem yok. Gayet geniş gözüküyor. Şöyle burayı kaldıralım. Bakın burada yine genişçe de bir kol dayamamız var. Torpido da bakalım şöyle hazır gelmişken. Torpidonun içi kaplı değil ama bütün kapıların içleri kaplı. Arkadaşlar Ford'un tadı yolda çıkar. İsterseniz biz test aracının yanına doğru gidelim. Bu araba test aracı değil. E, ortam müsait diye şu anda bunun üstünden anlatıyorum. Ama o arabanın da bundan hiçbir farkı yok. Test aracının yanına doğru gidelim ve sürüşümüz başlasın. Biz şöyle motorumuzu stop edelim. Evet arkadaşlar, test aracının yanına geldik. Bu arada içeride takipçilerle denk geldik. Biraz sohbet ettik. Eğer izliyorlarsa onlara da selam olsun. Sizinle böyle dışarıda bir yerlerde karşılaştığım zaman inanın çok fazla mutlu oluyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yani şu yaptığım işin en keyifli noktası sizinle dışarıda karşılaşmak. Öyle söyleyeyim. Bir de hazır aklıma gelmişken şimdi bir Focus'ta en önemli noktanın sürüş olduğunu söyledim arkadaşlar size. Ama beni üzen noktalardan bir tanesi, şöyle altına eğilip baktığımızda burada ne yazık ki torsiyon görüyoruz. Focus'ta ben gerçekten bağımsız görmeyi çok isterdim. Station vagonlarını aldığınızda bildiğim kadarıyla arkalar bağımsız olarak geliyor. Evet arkadaşlar.
Yok hocam. Yanlış anahtar almadım.
Yok, anahtar doğru, anahtarsız girişimiz yok. <laughs> Evet, bir üst donanımında var.
Bunda yok. Üst donanımda var.
Arkadaşlar içeriye geçtik. Bugün bize e, Ford Tepretoğlu'ndan Burak abi yardımcı olacak. Yani bize eşlik edecek, öyle söyleyeyim. Anahtarımızı şöyle koyalım. Ben kamerayı kafama takayım, yola çıkalım arkadaşlar. Şöyle motorumuzu çalıştıralım. Ya dikkat ettiğim şey, çok hızlı marş alıyor araba. Hani hiç böyle marş basması bile olmuyor. Aynı bu e, yeni nesil mild hibritler gibi arkadaşlar. E T S I'de de vardır o. Şimdi şuradan fanı bakayım. Hmm, böyle mi kısıyoruz?
Aynen en altı çekiyoruz.
Şey koymamışlar. Fan kısma tuşu koymamışlar. Her şeyi ekrandan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben onlara çok fazla adapte olamadım. Her şeyi ekrandan yapmayı sevmiyorum. Vites şöyle D'ye aldık. Bak tork konvertörlü olduğu için hemen bir yüke bindi zaten. El frenimizi indirdik. Şöyle yola doğru çıkıyoruz bakalım. Arkadaşlar Burak abi burada araç teslimatlarını yapıyor ve hani araçları teslim etmeden önce bütün detayları anlatan abimiz. O, <laughs> aynen.
Merhaba herkese.
Ee, o yüzden e, kendisi de araba hakkında her şeyi biliyor. Biraz Burak abiyle de muhabbet etmiş oluruz. Şöyle bağlanalım bakalım yolumuza. Zaten direkt E beşe bağlandık, süper. Devam edelim bakalım.
Arkadaşlar hemen kısa bir özet geçeyim. bir beş dizel EcoBlue olarak geçen sekiz ileri tork konvertörlü bir şanzımanımız var. Motorumuz yüz on beş beygir, iki yüz elli Newton metre. Farkı yani bir önceki ya makyajsızına göre e, beygir olarak biraz daha düşük. Tork olarak da biraz daha düşük. Önceki yüz yirmi beygir, e, üç yüz Newton metre torktu. Biraz kısmışlar. Ben emisyondan kaynaklanıyordur diye düşünüyorum. Yani emisyon normlarını karşılasın diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle egzoz sisteminde bir hani biraz daha sıkmışlar arabayı bence emisyondan kurtarmak için. Ama tabii tahmin benimki. Performans olarak şimdi on bir nokta sekiz sıfır yüzü var. Biraz bence rakiplerine göre bir tık böyle geride kalıyor gibi olabilir arkadaşlar. Ha, yetmez mi on bir nokta sekiz saniye sıfır yüz? Kesinlikle yeter. Bastığınız zaman gitmeme durumu olmaz. Yokuşlarda falan çekmeme. Böyle bir durumla karşılaşmazsınız ama insan biraz daha iyi olsun açıkçası istiyor. Hani en azından bir on saniye, on buçuk saniye bence daha güzel olurdu. Ki zaten öncekinde, e, on buçuk saniyelerdeydi galiba. Yani yüz yirmi beygirlik olanında.
Bir saniye fark var.
Değil mi? Bir saniye fark var abi.
Evet.
Ama abi bak Ford'un bu sürüş pozisyonu gerçekten muazzam oluyor. Yani direksiyonla geçtiğinde bu araba özellikle sürüş pozisyonuyla ve şu direksiyonun hissiyatıyla seni kendine çekiyor.
Ford'un en büyük özelliği başka markalarda da çalıştım. İsim vermeyeyim. Yol tutuşudur. Şu aracın inanılmaz derecede bir yol tutuşu vardır. Ağırlığı çok fazla olmamasına rağmen.
Evet ya bin dört yüz kilo arkadaşlar bu arabanın ağırlığı. Ee, onu da söylemiş olayım videoya başlamışken. Genellikle Ford'u sevenler kesinlikle sürüş dinamikleri için seviyorlar. Yani arabanın virajı oturuşu çıkışı gerçekten güzel. Biraz böyle yeni arabalarda kaybedilen bir şey bu. Ama Ford'da hala daha devam ediyor bence. Sürücüsüyle iletişim halinde olan bir araba. Yani araba kayıyor mu, ediyor mu, direksiyonda vesaire anlıyorsunuz ve kontrol ede-, edebiliyorsunuz. Kontrol edilebilirliği arabanın güzel. Şimdi şöyle bir sol şeride doğru çıkalım. Yol galiba tıkanacak ileride ama evet. Bu arada şerit takip aktif olarak çalışıyor hissediyorum. Arada sırada bir böyle direksiyona müdahale ediyor.
Evet.
Abi İstanbul'da video çekmenin en büyük sıkıntısı da bu işte, trafik. Ama bizim oralar çok güzel. Ben Beykoz'da oturuyorum.
Buranın saati yok abi.
Abi bak Beykoz'da olsaydık şu anda akıp gidiyorduk.
Rahat rahat giderdik.
Tabi tabi. Sen nerede oturuyorsun abi bu arada?
Ortaköy'de eskiden oturuyordum. Şimdi Ümraniye'ye taşındım.
Ha Ümraniye.
Orada zaten daha beter. Ortaköy daha şimdi artık hiç gidelim çıkalım. Bir şeyi kalmadı yani.
Yine yakınmışız ama ha, Ümraniye Beykoz.
Yakın.
Geliyor musun bizim oralara hiç? Beykoz tarafına.
Eskiden geliyordum ama şu sıralar pek fazla vakti olmuyor.
Arkadaşlar böyle trafiğin içerisinde Devam ediyoruz. Gözüme hemen yakıt tüketimi şurada takıldı. beş buçuk litre diyor ortalama tüketim ki bu araba arkadaşlar genel olarak hep böyle şehir içerisinde kullanılan bir arabadır diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Ee, kaç kilometrede bu acaba? üç bin kilometrede olan bir araba.
üç bin iki yüz civarı bir şeydi. üç bin iki yüz elli diye hatırlıyorum sabah.
Bak daha aslında bu araba rodajı yeni bitirmiş sayılır.
Evet, üç bin iki yüz.
Yani rodajı yeni bitirmiş şehir içinde kullanılan bir arabaya göre beş buçuk litre arkadaşlar çok iyi değer. Yani arabanın yakıt tüketimi anlamında bir problemi olmadığını buradan direkt anlayabiliyoruz. Niye tercih ediliyor Focus bu segmentte? Arkadaşlar C sedanlar içinde hacim olarak hiçbir problemi yok arabanın dediğim gibi. Ee, onun yanında yakıt tüketimi de bu motorla beraber güzel. Bir de sürüş keyfi barındırıyor. Şimdi burada tam olarak anlatamıyorum. Yol müsait olsa biraz böyle hani girerim çıkarım virajlara. Abi bizim Beykoz'da bir orman yolları var. Ben genelde hep oralarda çekiyorum. Orada araba kullanmak da çok keyifli oluyor. Ya bir önceki kasasını test ettiğim için sürüş olarak aralarında çok fazla, yani makyajsızını kullandım ben. Çok böyle aşırı fark olacağını tahmin etmiyorum. O da çok keyifliydi. Virajlarda çok güven veriyordu. Bir de arkadaşlar en çok ön plana çıkan noktası kesinlikle virajlarda verdiği güven. Bu yüzden tercih ediliyor. Beni tek böyle hani üzen noktası performans olarak biraz daha iyi olmasını isterdim. Ama mesela bir sıfır EcoBoost'ları vardı. Şu anda gelmiyor galiba.
Yok.
Ee, ama hala şeyde var gerçi, yani sitesine girdiğinizde görüyorsunuz seçenekler arasında. yüz elli beş beygir. Ben en çok aslında onu merak ediyorum. Şuradan klimayı açabiliriz aslında ya.
Evet.
Şimdi şöyle şöyle hmm.
Çift yönlü klima zaten. Dikey, sol ve sağ farklı derece verebiliyor. Çift iklimlendirme var.
A C'yi de açtık. Ondan sonra şuradan şöyle yapalım. Şu anda iki tarafı da ayarlıyor değil mi?
İki tarafı eşit ayarlıyor sol tarafta.
Tamam, süper. Süper abi. Bir kademe daha şöyle arttıralım. Heh, üç. Çalışsın bakalım. Direksiyon ne kadar yumuşak ya. Derisi çok yumuşak.
Hıza duyarlı zaten.
Elektrikli aynalarımız var ama katlanır ayna, evet bakalım. Aynen, katlanır ayna da var.
Var.
Ve dikkatimi çeken aynaları çok küçük. Yani göstermesinden yana bir sıkıntı yok arkayı ama biraz böyle küçük tatlı aynaları var. Şanzımanın manuel modu yok galiba değil mi abi?
Yok, bunda L modu koydular. Manuel olanlar vardı eskiden. Hala bazı modellerde kullanıyorlar. L'yi sadece dik rampada inerken ve çıkarken birinci vites olarak kullanıyorsunuz.
Mesela şu an kaçıncı viteste gittiğimi de göremiyorum o zaman.
Göremez.
O kö...
Normal sadece sekiz ileri tam otomatik şey var.
Hmm. O mesela bir eksi yazar. <laughs>
Şeyleri var. Kullanım modları var istersen. Mesela buradan normal Eco ve Spor olarak seçim yapabiliyorsun.
Bir de bunlarda sanırım adaptif cruise kontrol opsiyon opsiyon.
Opsiyon olarak. Bu şu anda kullandığımız araçta yok.
Kış paketi opsiyonu vesaire, yine değişik opsiyonlar var.
Hmm.
Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma bu kullandığımız araçta şu anda o da yok.
Bak aslında gaz tepkisi arabanın güzel. Yani bastığım zaman hani hiç on bir nokta sekiz saniye gibi değil. Hani atılması güzel arabanın.
Hı hı. Kalkışlarda falan çok iyi araç.
Tabii baksana. Hemen kafa kaldırıyor aslında.
Ve rampa çıkıyoruz hafif şu anda. Tatlı bir rampa çıkıyoruz.
Bak patinaja bile hafiften kalıyor. Aslında hissiyat olarak sanki on bir sekizden daha iyi yaparmış gibi hissettiriyor. Arkadaşlar biraz şöyle bir durum var. Şimdi mesela dip gaz yaptığım zaman e, araba normal moddayken, spor alsak büyük ihtimalle öyle olmaz ama araba normal moddayken şanzıman da böyle bir hani çok fazla vites düşürmek istemiyor. Şuradan bir spor alayım. Ha dur şöyle.
Ekran.
Aynen şuradan sporu alalım. Şimdi aldım. Bir daha deniyorum. Dip gaz yaptım. Bak şu anda direkt üç binin üstüne yasladı. Şanzımanın böyle biraz sizinle performanslı sürüşünüze eğer dahil olmasını istiyorsanız arabayı spora almak gerekiyor. Normal moddayken böyle çok vites düşürmek istemiyor. Olduğu viteste hızlandırmak istiyor. Dip gaz yaptığınızda şunu hissediyorsunuz. Biraz böyle bir yedire yedire gitmek istiyor araba. Ya bu aslında Ford'un genel olarak dizel motorlarında olan bir şey bence. Biraz böyle yolunu buldukça, aktıkça arabaya, hani yolu otura otura gider derler ya. Gerçekten öyle hissettiriyor. Hani anlık bir patlama yaşatmıyor hiçbir zaman. Bakın dip gaz yapıyorum. Sporda olduğumuz için şu an güzel tepki veriyor. Ama böyle yedire yedire hızlanıyor gerçekten. Bak şimdi buradan normal alalım tekrardan. Normal standart kullanışta hiçbir problem yok. Arabanın gidişi falan tatmin ediyor. Sadece dip gaz yaptığınızda orada biraz hani turbonun böyle bir geriye yaslama, bir patlatması vardır ya. Onu pek hissedemiyorsunuz. Ya da araba hissettirmiyor. Çünkü kadranda görüyorum ben arabanın hızlandığını. Kadran güzel devam ediyor. Ama içeride bunu size çok hissettirmiyor. Aslında bu da biraz sürüş kalitesiyle alakalı. Abi şunu fark ettim. Araba çok sessiz ya.
Evet. Yalıtımı inanılmaz güzel yaptılar bunlarda.
Ya enteresan. Hani C segmentinde hani biraz daha fazla rüzgar sesi alır diye bekliyor insan ama yok yani arabanın içi gayet sakin. Özellikle rüzgar...
Yol sesini de pek fazla almıyor içeriye.
Evet evet se- sessiz, gerçekten sessiz. Ve süspansiyonları arabanın, bak şu anda hani zemin biraz bozuk.
Ford'un ön takımını kolay kolay kimse bozamaz. Yani inanılmaz büyük başarı olması lazım bunu yapanın. Şu İstanbul yollarında dahi bozulmaz Ford'un ön takımı.
Zaten onu kullanırken hissediyorum abi. Sağlam hissettiriyor arabanın. Ya,
İstediğiniz kadar çukura girin çıkın, hiçbir şekilde kolay kolay bozulmaz.
alt takım genel olarak sağlam hissettiriyor arkadaşlar ve konforlu hissettiriyor. Yani bu arabanın kesinlikle en çok öne çıkan noktası sürüş arkadaşlar. Arabayı kullanırken C segmentinde sürüşü kaliteli bir araba kullandığınızı size hissettiriyor. Konforlu gidiyorsunuz. Yalıtımını güzel, yalıtımını geliştirmişler. Yalıtımı güzel. Tek bir eksi noktası var bence performans. Bu araba daha performanslı bir motoru hak ediyor bence. Şu şehir içindeki bu trafikteki ara hızlanmalarda bir problemi yok. Gayet mesela hemen şerit değiştirip öndeki arabanın arkasına geçebiliyorum. Yol açıldığında biraz böyle ben dip gaz yapayım diye dip gaz yapayım da uzayayım gideyim mantığıyla bir hareket yaptığımda orada beklediğimi alamıyorum. O da normal, zaten teknik veriler de onu söylüyor. Bence tek eksiği arabanın o. Yoksa bakın şu ara hızlanmalarda gayet iyi. Hemen öndeki arabanın arkasına gaza dokunduğunuzda ulaşıyorsunuz. Bir de keşke böyle bazı şeyleri opsiyon listesine eklemektense sunsalardı. Mesela Titanium X de alsanız, en dolusunu da alsanız aslında yine adaptif cruise kontrol yine opsiyon listesinde.
Hı hı.
Onu mesela Titanium X'de standart yapabilirlerdi bence.
Start stop girdi devreye.
Hı hı. Ya ben bunu mesela şimdi arabayı kullanıyoruz ediyoruz, yağ sıcaklığı belli bir seviyeye geliyor, işte turbo ısınıyor falan ya.
Hı hı.
Böyle bir anda kapatıyor ya arabayı. Bana zarar veriyormuş gibi geliyor.
Spor modda kullanırsan o devreye girmiyor.
Ha süper. O güzel.
Ee, her seferinde start stop otomatik olarak aktif oluyor. Mesela şu anda kapattık start stop'u. Aracı stop etmediğimiz süre boyunca istediğiniz kadar kullanın.
Hmm.
Start stop devreye girmeyecektir.
Abi bu trafik bence bitmez. Biz istersen müsait senin düşündüğün bir yerden dönelim.
İstediğin yerden dönebilirsin. Sağ tarafta sağ yoluna mı atıyor buradan?
Mesela şöyle şu taksinin önüne bir girmek istiyorum. Evet bakın arkadaşlar, bu ara hızlanmalarda bir problem yok. Mesela şu küçük yalıdan girsek döner miyiz acaba?
Hiç denemedim. Deneyelim.
Denemedim mi abi?
Deneyelim. Şu yukarıdan neyse buradan bir deneyelim bence.
Ya tamam deneyelim abi. Aa bak bir de burada bir yoncamız var arkadaşlar. Şöyle ha, bir tık hızlı giriyorum.
Ha, sert virajı var.
Abi işte burada araba hissettiriyor neden sevildiğini. Yani bir S viraj vardı. Girdim çıktım. En ufak bir arabada ne bileyim bir zayıflık.
Atma o.
Arabaya güveniyorsun o noktadan sonra. Ama tabii spordayken girsek daha tatlı olurdu. Çünkü büyük ihtimalle direksiyon da o zaman biraz daha tok olacaktı.
Evet. Fark ederdi.
Fark ederdi. Zaten direksiyon evet durduğu yerde de biraz sertleşiyor spora aldığım zaman. Biraz daha oturaklı oluyor. Çarpışıyor, çarpışma önleme vesaire var bu arada arkadaşlar. Yani bu G S R iki dediğimiz uygulamayla beraber gelen standart güvenlik donanımlarının hepsi zaten var arabada.
otuzun altında devreye giriyor tam devre. ellinin altında yavaşlatıyor. Hasar oluyor ama hasarı azaltıyor. otuzun altında durduruyor.
Hmm.
Yapay zekada sadece insan ve şey var, araç var. Onun dışında e, çarpışma önleme yardımcısı devreye girmez.
Bak viraja girdiğimizde çok fazla yatmadı araba. Yatmamasına rağmen böyle bozuk yollarda da konforundan bir şey kaybetmiyor.
Çok inanılmaz derecede zaten en yüksek olduğu şeylerden biri.
Arkadaşlar Ford'larda genel olarak bir genel olarak bir hızı hissettirmeme durumu var. Onu fark ettim ben. Yani araba hızlansa bile kadranda görüyorsunuz.
Sim tarafından.
Bir de bu şanzımanın sekiz ileri olması uzun yolda çok büyük avantaj olur.
Kesinlikle.
Yani sekizinci viteste iki bin devirle kaç yapıyordur bakamadık şimdi yol şartlarından dolayı ama arkadaşlar kullanması çok konforlu ya. Bakın hani ben her gün Focus kullanmıyorum ama direksiyonuna geçtiğimde bende şöyle bir his oluyor. Sanki bu arabayı yıllardır kullanıyormuşum gibi bir his oluyor. Yani hemen anında adapte oluyorum. O yüzden bu araba kullanıcı dostu dediğimiz tarafta olan arabalardan. Bazı arabalar kullanıcı dostudur. Hemen böyle sanki yıllardır o araba sizdeymiş gibi hissettirir. Focus'ta kesinlikle durum bu.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna doğru yaklaşmışken bir de şöyle bir dik rampa testi yapmış olalım. Bakın burası gerçekten çok dik bir yer. Hatta arkamda şu Civic olmasaydı bir dur kalk yapacaktım. Bak gerçekten çok dik.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Tamam, ben gelirken buradan geldim zaten.
Ha, iyi.
Ha, bu yokuştan geldim gelirken.
Sağa dönün.
Hatta aşağıda sağda şey A yüz bir var. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar çok doğal bir İstanbul test videosu olmuş oldu. Aslında zaten bu arabayı alırsanız ve İstanbul ya da bu tarzda büyük bir şehirde yaşıyorsanız tecrübe edeceğiniz şeyler bunlar olacak. Ee, o yüzden hani her videoyu da böyle otobanda açık yollarda <laughs> çekmeye de gerek yok aslında.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Ben sizin için yaşayabileceğiniz senaryoları yaşadım.
Şehir içerisinde de kullanımı kolay arkadaşlar. Her ne kadar böyle hani dört nokta dört nokta altı metre uzunluğunda bir araba da olsa kullanırken böyle zorlanmıyorsunuz.
Sağa dönün.
Bilginiz olsun. Şehir içinde de kullanması gayet rahat. En çok sevdiğim noktası kesinlikle yalıtım konusunda bence bu ara-, arabada geliştirme yapılmış. Araba sessiz hissettiriyor. Hani bir ara yüz yirmi yüz otuz civarına da çıktım. Hani oralarda da sessiz hissettiriyor. En çok hoşuma giden noktası o oldu. Bir de bu içeride eskiden daha eski nesil hissettiriyordu. O böyle ekranla falan onu da biraz halletmiş gibiler. Beni tek böyle üzen noktası biraz daha performanslı olmasını isterdim. Bir de bu opsiyon listesinde olan bazı şeylerin standart olarak sunulmasını isterdim. Özet olarak bu şekilde özetleyebilirim ama kendi segmentinde gerçekten kullanıcı dostu olan bir araba. Bu videodan böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Aynen. Ekran büyük olunca kameradan da daha net seçiyorsunuz etrafı. İşlem tamam. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>